Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Cumartesi ve işe gidiyorum. Umarım bugün de hızlıca geçer. Artık bugün de iş günü bitsin. Hemen taşınma için her şeyi son olarak halletmem lazım. Hava şu anda ışıktan da görüyorsunuzdur. Çok sıcak gözüküyor ama akşamüstü yağmur yağacak diyor. Havanın güzelliğini görüyorsunuzdur umarım. Şemsiye almadım çünkü hava güzel gözüküyordu. Umarım öyle aman aman bir yağmur yağmaz da yağmura yakalanmam. Ki şansıma yakalanırım gibi ama bakalım. Oh wait, something is wrong here.
Yeah, because...
Wait, okay. Like, move, move, move.
No! You're not supposed to follow me, you're supposed to follow her. Okay, I go this way, you go this way, guys. Okay, 3, 2.
Okay, you go after me, okay? We go this way?
You go after her, and I go by myself this way.
Okay.
Okay, 3, 2, 1.
Crazy. Okay. Şimdi öğle yemeği için şu rameni aldım. Geçen videomu izlediyseniz bunu hatırlarsınız. Artı bir de salata, içecek, çikolata falan aldım. Masaya gidince göstereceğim size. Jalapeñolu peynirli ramenimiz hazır. Şimdi salatamı ve diğer şeylerimi de göstereyim. Hemen yiyeyim çünkü çok vaktim yok. Biraz arkadaşlarla konuşurken <laughs> oyalandım. Hemen yiyip ardından 3 dersim var. Son dersimdeki öğrenci gelmiyormuş. Yeni eve bakalım gideceğim. Temizliği tamamlanacaktı bugün. Ona bir bakacağım. I'm just showing you.
You know those people when they got the burger set, they eat their French fries first and after the burger or your order. Well, no, they don't, but how? The steak there, they're calling.
Günaydın arkadaşlar. Saçımı yaparken şöyle bir size gösterdim. Saat şu an çok erken. 10 bile <laughs> değil yani. Erken dedim aslında o kadar erken değil de. Yine de hiç yatmadığım için zaman kavramım şey oldu böyle bir gitti geldi falan filan. Eşyaları taşımaya başlıyoruz. Şimdi ne derler, taşımacılık şirketiyle anlaşmıştık. Bir eleman gelecek falan diye. Hem de kamyonla taşıyacaklar işte. Aslında çok eşyamız yok sanıyordum ama küçük olmasına rağmen ev, yani gereksiz eşya bundan sonra almayacağım. Çünkü bayağı onları kolilerken şey yaparken aşırı zaman geçti ve hatta bir ara kolilerken falan böyle ağlamak istedim. Dedim ki pes etmek istiyorum. Çünkü baktım yani sarıyorum sarıyorum şeylere. Bu ne derler, pat pat mı derler, öyle bir şey var ya hani sarmalık. Bitmiyordu. Her neyse şimdi işte dün gece yeni eve gittik bu arada. Orada yattım ya daha doğrusu yatmadım, uyumadım aslında da. Şöyle bir 10-15 dakika falan kestirmişim, sonra telefon sesine uyandım. Böyle hala kalbim çarpıyordu falan az önceye kadar. Şimdi birkaç böyle bulaşık yıkamıştım. En son bir onları koyacağım. Bir de buzdolabı, yeni buzdolabı gelecek bugün. Yeni çamaşır makinesi gelecek falan filan. Size onları gösterebilirsem gösteririm. Onun içindeki bu evdeki eşyaları falan da alacağım işte. İçinde buzdolabının içindekileri oraya yerleştireceğim. Size şöyle bir çok hafif yerleştikten sonra göstermeye çalışırım. Mümkünse uzun bir süre bir yere taşımak istemiyorum. Taşımayalı bayağı uzun bir zaman olmuş. O yüzden unutmuşum taşımanın zor bir şey olduğunu. Şimdi eşyaları yükledik kamyona. Kamyon arkadan gelecek falan. Saat şu an 11.30. 9.50 falandı evden çıktığımızda. 10 gibi başladı. Düşünün bakın hani çok eşyamız olmamasına rağmen ya aslında çok varmış da yani çok küçük detaylar böyle mutfakta atıyorum soslar şeyler falan filan hepsini ben teker teker sardım falan kutuladım. Ve eşyamız çokmuş yani. <laughs> Her neyse. Şimdi gidelim bir de Evi onları yerleştirmesi var. O kısmında ben daha çok yapacağım. Şimdi sağ olsun tabii ki yardım etti. Ne derler? Taşımacılıktaki amca mı? Öyle. Bakalım gidelim. Sizi de herhalde yerleştikten sonra bilgilendiririm falan. Bu arada Vanda ile falan biz dün gittik. Videonun başında belki söylemişimdir. Şu an çok beynim yerinde olmadığı için hiç hatırlayamıyorum bir şeyleri. <sighs> Şu yorucu gün bitsin istiyorum bir an önce. Amcanın bizden önce gidiyor olması. Hii, bakar mısınız? Ve bir sürü yeni eşya daha gelecek. Bir sonraki taşınmayı kaldıramam <laughs> ben artık herhalde. Neyse, yakın bir zamanda olmayacağı için yani öyle umuyorum. Bakalım. Biz eşyaları taşırken ilk eşyamız gelmiş eve, yani sipariş verdiğimiz. Bu Samsung'un böyle Dyson'a benzeyen ama ablası bunun daha iyi olduğunu düşündüğü için aslında fiyatları aynı bu arada Dyson'la. Bu arada hediye olarak geldi bize. Bunu almıştı. Bakalım şimdi açacağım bunu.
어? 왜 한 공기씩 안 주고 이만큼?
해가지고 그제.
아니, 나 배고픈 많이 줘. 애가 곧 있으면.
Selam arkadaşlar. Eğer arkadan şu anda çok ses geliyorsa üzgünüm. Özür dilerim yani bu gürültü, rahatsızlık için, verdiğim rahatsızlık için. Şeye geldik. Daha önce bir videomda göstermiştim size böyle çamaşır odalarını. Bu sefer daha farklı. Bizim şimdi bu eski evimizin hemen yanında bir tane vardı. Yani bu evimize de yakın oluyor. Oraya geldik şey için. Battaniye, yorgan falan, battaniye değil, yorgan falan için geldik. Onu bekliyoruz. Taşınma neredeyse bitti. Yani yerleştirmeye başladık. Yarısı bitti, yarısı falan var diyebilirim. Bir de gelecek çok eşya var. Şimdi kıyafet dolabı gelmeden önce yerleştiremiyorsun kıyafetleri. Bize de ki hiç çıkarmayalım onları falan filan. Bu arada koltuk çarşamba günü geliyor. Yarın TV ünitesi falan geliyor. Hepsi böyle arda arda geliyor. Bugün buzdolabı takıldı, geldi falan. Aldığımız çamaşır makinesi çok büyük olduğu için odaya girmeyecek büyüklükteydi. Böyle odanın kapısından geçemeyecek. O yüzden onu değiştirmek zorunda kaldık. Bugün gelecekti aslında, iptal ettik. Yeni bir şey söyledik. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Şu anlık durumlar böyle işte. Çamaşır odasındayız. Sonra eve gideceğiz. Hansu'nun annesi bir şeyler yemek yapıyordu şu anda. Ona bu arada bugün ablası ve annesiyle de yemeğe gittik.
First, this and this.
This?
It's okay.
Üzgünüm arkadaşlar. Sorry. Üzgünüm and then what was the other way?
Üzgün.
There's one more, no?
Like in which situation?
I mean, I know affedetiyorsunuz because it's the same in Uzbek.
Affedersiniz, affedersiniz.
Ah, is it affedersiniz?
Affedersiniz.
Because in Uzbek it's affedetiyorsunuz. Etarsiniz.
Affedersiniz.
But so formal, so formal. No one says that. Unless you're in business meeting.
Oh really?
Okay, uzur.
Özür dilerim.
Uzur.
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Ferhatlar ve köpekler giremez. Ya пидорас.
Köpekler ve Ferhatlar giremez. Maybe like that.
Köpek.
I'm not sure now.
Sen olmaz.
There's no tomato, but I taste tomato. Is it
I actually like green. So it's okay.
Same.
But I should eat slow. I should chew it. Because I'm eating too fast. I'm like...
Köpek?
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Köpek.
Köpekler falan.
Köpek.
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 Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar, Wandacık'la. <laughs> Burada az önce atıştırmalarını yiyordu. O yüzden şurada beyaz şeyler görüyorsanız böyle dişleri için, kaşıması için ısırmalık bir şey de <laughs> gıdıklama. Onu yerken her yerine bulaştı. Birazdan onu temizleyeceğim. Onun öncesinde evde yapacak bir sürü işim var. Bu arada salonum böyle yavaş yavaş yerleşti falan. Ama hala gelecek bir sürü eşyam var. Size gelenleri göstereceğim. Hatta şu an perdem falan da yok. Wanda'yı kısa bir süreliğine yattığı yere koyacağım. Çünkü ben evin içinde dolaşırken o da onunla oynadığımı falan sanıyor. Onun için o gördüğünüz yere koyacağım. Hani yattığı yer var ya, ouch. Öyle bakalım. Bu arada bu bir ev turu videosu değil. Daha bir sürü eşyam olduğu için görüyorsunuz daha perdem bile yok. Onu daha sonra çekeceğim. Her şeyi güzelce düzenledikten sonra. Perdem yok gördüğünüz gibi. Şunu hatırlarsanız videonun baş kısmında biz taşınırken bizden önce gelmişti kendisi. Süpürge. Beraber birazdan süpürge de yapacağız.
Size onu göstereceğim. Yaklaşık bir haftadır falan kullanıyorum. Taşınalı yaklaşık bir hafta oldu. Memnun muyum, değil miyim? Size biraz ondan bahsedeyim. Yıkayacak bir bulaşığım var. Ondan önce hemen size şunu göstereyim. Süpürgemiz burada. Şu birazdan yaparken de göstereceğim. Koltuğum şöyle geldi. 3 kişilik bir koltuk bu. Çok beğendim. Şöyle yakından da göstereyim size. Gayet yumuşak ve silinebilir bir kumaşı var. Van'da da bu arada ilgi vermediğim için biraz ilgisiz kaldı ve onu oraya koyduğum için sinirlendim. Lütfen aldırış etmeyin. Normalde dışarıda, şu an içeride olduğu için biraz sinirli. Burayı da yine koltuğun diyorum, süpürgenin aparatıyla bir geçeceğiz. Çok böyle detaylı göstermek istemiyorum çünkü değişecek bir sürü şey var. Şunu daha önceki evden getirdim. Belki buraya daha sonra bir orta sehpayla değiştirebilirim. Değiştirmeyebilirim, çok emin değilim. Şu televizyon ünitem. Normalde bir tık böyle yükseğini beğenmiştim ama kargo ücreti verip artı gelince de ekstra fazla fazla kargo ücreti istedikleri için değiştirdim. Çok benzer bir modeli, sadece bir tık böyle alçak. Diğeri daha yüksekti ama bu da idare eder diye düşünüyorum. Böyle konumlandırdım. İşte karşısında koltuğum, daha önce bahsetmiştim. Şurada hemen bitkilerimi <laughs> aldım tabii ki. Bir tanesi şu para bitkisiymiş. Bu evde olursa bereket falan oluyormuş diyorlar yani. Şu ikisi var işte. Şunu ayda bir sulamak gerekiyormuş. Bunu kurudukça. Bunu da haftada birkaç kere sulayacağım bakalım. Hemen buzdolabımı da göstereyim. Taşındığımız gün gelenlerden buzdolabı da. Şöyle kocaman 815 litre. İçine bayağı geniş. Şimdi şöyle gösterirsem size yandan, yanlamasına görürseniz hatta televizyonu bile göstermeyecek şekilde bir genişliği var buzdolabının. Buzdolabını da çok beğendim. Artı şöyle bir bölmesi var. İçecek almak için falan. Böyle sadece burayı da açabiliyorsunuz. Ay ev turu olmayacak dedim ama yine de size gösteriyorum. Yani kısacık göstereyim, daha sonra tekrar gösteririm. Şöyle yemek yemek için bir masa sipariş etmiştim. Böyle iki tane sandalyesi var. Set olarak aldım. Artı şöyle bench tarzında bir şey var. Bu arada bu sandalye ve bench masadan çok daha pahalıydı ilginç bir şekilde. Her neyse şimdilik şöyle. Daha sonra inşallah düzenleyince size güzel bir ev turu videosu çekeceğim. Yani gönül ister ki erkenden çekebileyim ama şöyle geçen hafta normalde gardırobum gelecekti. Normal işte bir hafta içinde gelmesini planladığım şeyleri sipariş ettim. Önceden sipariş ettim ki hani zamanında gelsin falan diye. Sonra geçen hafta hangi günde tam hatırlamıyorum. Taşımacılıktan kargodan aradılar. Dediler ki arabamız bozuldu. Maalesef getiremiyoruz. Normalde perşembe günü gelecekti sanırım. Haftaya Hafta cuma değil, çarşamba günü gelebileceğiz falan. Ne zaman tamir edileceğini de bilmiyoruz. O yüzden hani yarın gelir ya da gelemez de diyemiyoruz size falan dediler. Yani gelmedi. <laughs> Henüz gardırobumuz gelmediği için bütün eşyalarım yatak odasında dışarıda. Yatak geldi bu arada. Size şuraya fotoğrafını koyarım. Böyle king size bir, king boyutunda bir yatak. Gayet de beğendim yatağı. Yanına komodin mi konsol mu ne derler? Tam bilemiyorum, hatırlayamıyorum şu anda. O da pazartesi gelecekmiş. Artı gelecek makyaj masam var. Hala hazırlanıyor aşamasında gözüküyor. Perdeler de büyük ihtimalle yolda şu anda. Pazartesi günü falan gelir diye düşünüyorum. Store perde aldım bu arada. Onları şey yapmak lazım. Böyle vidalamak, takmak. Normalde yeni olduğu için yeri de yok. Şöyle göstereyim. Şu anda ev yeni olduğu için daha önce hiç tabii ki kimse yaşamadığı için bir perde için kiriş mi derler? Öyle bir şey yok. Onu da sipariş ettim. Bir de pencerenin boyutuna göre sipariş ettiğim için herhalde biraz hazırlaması uzun sürdü ama nihayetinde geliyor diyebilirim. Şimdi hatırlarsınız şurayı çamaşır odası olarak şey yapmıştım. Çamaşırı da yıkayacağız beraber zaten. Hemen göstereyim çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi diyorum, kurutucuyu. Gelen servis bu şekilde konumlandırdı. Ben o sırada yatıyordum bu arada. Çok bakmadım yani bu tarafa mı koydunuz, şu tarafa mı koydunuz diye. Direkt girer girmez karşınıza oluyor. Pencereyle biraz sıkıntı gibi ama işte arkadan şöyle kapatıp açabiliyorsunuz falan. Burada kombi var burada. Şu üst kısımda kurutucusu var. Samsung'un hangi modeli bu <laughs> acaba? Ben de hiç bilmiyorum demiştim sanırım. Çamaşır kurutma makinesi, buzdolabı ve süpürgeyi Hyunsu'nun annesi ve ablası hediye etti bize. Şöyle göstereyim. Şöyle bir modeli. Dokunmalı. Şöyle işte ayarları var. Tek sıkıntısı bence şey, mesela normalde zamanını gösterir ya, zamanını göstermiyor burada. Zamanını seçtikten sonra gösteriyor. Keşke onu gösterseymiş, iyi olurmuş. Bu arada ilk başta biz taşındığımız gün aslında buzdolabıyla beraber gelecekti. Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi şunun giriş yapması gereken kapı şurası ya. Kapı şurası ya. 19 ve 17 kilo olarak çamaşır ve kurutma makinesi seçmiş ablası. Daha büyük olsun, yorgan falan da yıkarsınız diye. Ama kapıdan girmedi. Biz o kısma değil, biz onun koyacağımız kısmın büyüklüğüne bakmışız. Hata bizde bu arada. Sonra onu değiştirdiler. Ben dedim ki zaten bize yeterli olur iki kişi. Yani çok büyük olmasına da gerek yok ayrıca. O yüzden şöyle değiştirdiler. Şu bildiğim kadarıyla şu 10 kilo olması lazım. Çamaşır makinesinin şurada bir yerde yazıyordu ama.
Kim bilir ben şu anda göremiyorumdur. Şurada 9 kilo olması lazım ama şöyle bir size göstereyim. Şu kurutucunun içi mesela. Kurutucunun içi çamaşır makinesinden daha büyük durmuyor mu? Bilmiyorum ya da çok aşağıda diye mi bana öyle geliyor? Böyle birazdan zaten çamaşır da atacağız. Ama tek şöyle bir sorun var. Güzelce böyle yumuşluyorsunuz burada. Sonra kurutucuya atınca tek bende mi bilmiyorum. Bütün o kokusu gitti. Ben de o yüzden şöyle bir şey aldım. Size şunu göstereyim. Normalde bu Ballebang'a falan gidiyorduk ya biz büyük çamaşır odalarına. Orada böyle bozuk parayla alabileceğiniz kağıt şeyler oluyordu. Ne derler? Islak mendil tarzında ama kuruturken içine atabileceğiniz. Ben de şöyle aldım. Bu kaçlıydı? 130'lu gül ve yasemin kokulu. Çok da güzel kokuyor. Henüz denemedim. Yeni geldi. Çamaşırı işte atacağım. Sonra kuruturken içine bir tane bundan koyacağım. Bakalım kokusu gerçekten hani güzel olacak mı? Deneyeceğiz beraber. Daha sonra size de söylerim. Bu arada evin ışık alması çok güzel gerçekten. Yani şu an hiçbir ışık şey yok. Ve güneş de aslında o kadar çok da vurmamasına rağmen ışığı güzel. Bazen öğleden sonra, şu an saat daha erken, güneş vuruyor, bayağı güzel aydınlanıyor burası. Şey güzel bir de, yatak odası mesela diğer tarafta ya, sabah güneş o tarafı değil bu tarafa vuruyor. Hemen yapacağım işleri kısaca şöyle bir listeleyelim. Önce bulaşıkları yıkayacağım. Ardından şöyle bir meyve tarzında bir şeyler yemek istiyorum. Göstereyim neydi size. Yedikten sonra koltuğu, yerleri ve giriş kısmında çok paket falan açıldığı için, böyle girilip çıkıldığı için hep tozlar falan toplandı. Ayakkabıların olduğu kısım. O kısmı temizleyeceğiz. Ardından orayı süpüreceğiz. Şöyle bir sildikten sonra. Ardından demiştim ya gardırop geç gelecek diye. Ben dün işe giderken böyle kıyafetlerimi bulmak için bütün böyle paketleri dağıttım falan. Her yer her yerde. Yoksa size yatağa gidip gösterecektim ama şu an gösteremeyeceğim <laughs> bir vaziyette. Onları böyle kışlık yazlık diye ayırıp katlayacağım. Ardından da vaktim olursa Daiso'ya gideceğim. Şimdi görüyor musunuz? Saat yok ve telefondan bakıyorsun <laughs> tamam da şöyle bir büyük bir saat olsa iyi olur falan diye düşündük. Ya daha sonra böyle gelecek aksesuarlar falan filan var da ilk önceliğim saat sanırım. Belki gidebilirsek saat bakmaya gideriz. Alırsam da size yine bu videoda ya da bir sonraki videoda göstermeye çalışırım. Hayır, az önce saydım mı hatırlayamıyorum şu anda videoda sayarken yapacaklarım. İlk önce çamaşır atmalıyım tabii ki. O bayağı uzun sürdüğü için. Hemen çamaşırları atalım. Sonra bakalım daha sonra kuruttuktan sonra kokusu güzel olacak mı?
Bu arada diğer makine beyazları hiç böyle güzel temizleyemiyordu. Yani çorapların altları falan böyle temizlenir ya. Bazen böyle sıkışıyorsa arasını onu temizlemiyordu. Bakalım makineden kaynaklı mıymış? Şimdi onu da anlamış olacağım. Beyazları yıkıyorum şu anda. Beraber onu da göreceğiz. Ay bu arada makineye şimdi şöyle açayım. Önceden koyuyorsunuz bayağı bir miktarda şu maksimuma gelene kadar. Ardından kendisi ihtiyacı olan kadar alıyormuş gördüğünüz gibi. Mesela buradaki azalmış. O yüzden şey koyabilirim. Deterjandan bir tık daha koyabilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle hepsinin azar azar olmak üzere ekledim. Bu arada az önce size göstermemiştim. Videonun içinde gösterdim. Karpuz, biraz yaban mersini, çilek, çok azıcık mango, üzüm, şeftali. Şöyle hepsinden çok azar olacak şekilde hazırladım. Çünkü birine yüklenirsem diğerlerini yiyemem gibi geldi. Şimdi süpürge yapacağız. Ondan önce biraz enerji toplayalım. Bu arada bir güncelleme yapayım. Çamaşırlar kurutma makinesinden şimdi çıkıyorlar. Bitti yani kurutma süresi. Odaya girer girmez, çamaşır odasına girer girmez odayı zaten bir daha kapağı açmadan çiçek kokusu kaplamış. İçine attığım mendilden dolayı tabii ki. Kokusuna da baktım. Çok güzel, çok beğendim. Bayağı memnun kaldım diyebilirim. Tabii Türkiye'de var mı çok emin değilim ama bakayım belki olabilir yani. Araştırırsanız belki siz de bulursanız. Bilmiyorum. Eğer benim yumuşatıcımdan mı kaynaklıydı yoksa normal diğerlerinde oluyor mu? Eğer size de öyle bir sorun varsa belki çamaşır kurutma makineleri için böyle hazır satılan mendillerden belki bulabilirsiniz.
Şimdi geldik süpürge kısmımıza. Normalde Dyson'ın sanırım standı ayrı satılıyor bildiğim kadarıyla, değil mi? Bu arada bu Dyson'la aynı fiyatta. Annesi ve ablası bu yani Kore şey zaten markası olduğu için bilmiyorum, daha beğendikleri için bunu almışlar. Şu anda mesela şarj oluyor. Şöyle güzel bir özelliğinden bahsedebilirim. Bu arada samsungbespoke olması lazım adı. Yazarım şimdi şuraya. Şarj ediyor kendini ve yerine koyar koymaz da şu haznesinin kapağı açılıyor. Filtreyi siz buraya takıyorsunuz. Hiç kendiniz temizlemenize gerek kalmıyor. Buraya böyle bıraktığınız zaman alttan kapağı açılıyor. Birazdan size gösteririm ne demek istediğimi yaptıktan sonra. Ardından temizledikten sonra kendi kapağını kapatıyor. Yani bunu başlattığınız zaman ya da artı direkt kapağını açtırıp temizletebilirsiniz. Ve bu standıyla beraber geliyor. Şöyle altı dönebiliyor aslında ama ben buraya sıkıştırdığım için köşeye pek dönme ihtimali yok onun. Şimdi şuradan şöyle çıkarıyorum. Mesela kapağı az önce açık kalmış ben yaparken. Hemen şunu kapatalım. Şu kapağını açıyor ve şu kapağını kapatıyor normalde. Ben az önce video çekerken kendim durdurduğum için kapatamamış kendisi. Şöyle Dyson'a çok benziyor görünüş olarak. Bunun da ışığı var ve gayet güzel. Gücünü de çok beğendim. Şimdi normal süpürge yaparken bu kısmını kullanacağım. Koltuğu birazdan süpüreceğiz. Onun için başlığını değiştireceğiz. Bu arada üst kısmında da kaç dakika kullanabileceğinizi gösteriyor. Normalde 23 dakikaydı. Ben arttırdım. Jet hızını aldım ve gördüğünüz gibi daha azaldı süre. Çünkü çok daha hızlı bir güçle çalışıyor. Şimdi görüyorsunuz şöyle yaptık. Büyük ihtimalle tabii ki biz içini göremiyoruz. Hemen şunu değiştirmeden de aslında yapabilirim. Göstereyim size demek istediğimi. Tabii ki sessize alacağım bu kısmını. Anında rengi değişecek ve start'a başlayacak. Kendini temizleyecek.
Hala yapacak biraz işim var bu arada. Dediğim gibi kıyafetleri katlayacağım ama o çok uzun süreceği için videoyu eklememeye karar verdim. Bugünlük videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip eğer hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum.